Dediğini bir daha söyler misin?
Massachusetts.
Nerede abi bu?
Sen hangisini? Michigan'da.
Ne bu? Ne yani?
Ney ney?
O dediğin şey ne oluyor?
Parayla oluyor. Nasıl oluyor?
Abi senin dediğin ekmek mi? Ne bileyim para mı?
Param var, Michigan yazdırıyorum arkadaş.
Michigan.
Girişe çıkışa.
Michigan ne işte?
Bu kadar basit.
Ne?
Massachusetts.
Ne işte? Şehir mi?
New Jersey gibi yer.
Ülke mi? Ha onu soruyorum sana.
Amerika'dan bahsediyorum.
Tamam. Şimdi oldu.
Sen Amerika'nın peki kaç türlü yazılımını biliyorsun?
İki çeşit yazılımı var.
Hangi tür?
İki çeşit. Bir ABD bir USA.
Amerika'ya açal nasıl?
Bir ABD bir USA.
Başka?
Başka yok.
Nasıl yok?
Yok abi. Söyle biz de bilelim.
Sen koskoca Amerika'nın United States ST'sini bilir misin? Hangisi vardı yoktu?
Tamam o USA.
Hepsine ben gösterdim.
Bak sen USA'nın İngilizcesini okuyorsun.
Sen anlamıyor musun? Parayı saçtım, herkese gösterdim. O halini de bilirler.
Doğrudur abi.
Ya yönetimin elegansı. Sen biliyor musun?
Sen yönetimde mi?
Var mıydın?
Yönetimde misin şu anda?
Var mıydın? Anladın ne demek istedim?
Ben yoktum.
Amerikalı olup da olmayanı da bilirim ben.
Peki ben sana bir şey soracağım.
Ben dışlamıyorum.
Bir şey sorabilir miyim?
Erol Güvercin çıkmış diyor ben Amerikalıyım.
Değil.
Sen anlamadın. Sen değil demen ne değil. Anladın?
E.
Biz Kennedy ailesiyiz. Sen benim ailemle gezip dolaştın mı? Yok.
Yo. Nasıl Amerikalı oluyor peki?
Bitmiştir daha. Bana ne ya? Amerika istersen uçakta doğ, istersen nerede doğ. 7 yaşına gel, 10 yaşına gel.
Ben bir şey sorabilir miyim sana?
Ben de diyecek Amerikalıyım. Ha.
Bu Amerika bayrağının üzerinde neden 50 tane yıldız vardır?
Nasıl?
Neden 50 tane yıldız vardır Amerikan bayrağının üzerinde?
Nasıl 50 tane niye?
50 tane yıldız var orada.
He.
Saydım tek tek. Niye?
Füze var altında.
Neyin altında?
Amerika'nın.
Bayrağın üstünde niye 50 tane yıldız var?
Füze başlığı var. Füze başlığı 50 tane. Değerli. He.
Ondan dolayı mı 50 tane yıldız var?
He. He.
Peki bu şekil olamaz mı?
Ne gibi olamaz mı?
Geçmişte 50 tane küçük devletin bir araya gelip Amerika'yı kurması. O 50 tane yıldız 50 tane devleti temsil ediyor. Küçük devleti. O olabilir mi peki? Mantıklı mı?
Beni ilgilendirmez, alakadar etmez.
Abi sen yönetimsin. Seni bilmen lazım. Beni alakadar etme diye bir şey yok.
Zaten tapusu bizde. Hepsi United States.
Tamam.
He.
Helali hoş olsun. Tapusu sizde.
Helal hoş size olsun. 1960'tan beri patenti verip çıkıp gitmişsin. Kazandığı para mı ki?